Hasan abi günaydın, kolay gelsin.
Hoş geldin, sabah geldin.
Çanakçı köyünde ilk defa ben kornişon salatalık yetiştireni görüyorum.
İlk defa, evet. Bu sene hasılat iyi.
Nasıl, memnun musun?
Verim iyi. Çok memnunuz.
Tarlan çok güzel ha maşallah.
Maşallah.
Suluyor mu Hasan abi sen bunları?
Suluyorum hocam. Şimdi sulayacağım yine.
Su nerede? Ha, damlama su mu var?
Damlama sulamada.
He. Alıcı mı geliyor köye?
Tabii, Erekköy'de.
Ya sizin köyde ne zaman başladı bu iş? Ben ilk...
Bayağı 6 senedir var.
He.
Daha fazlasını bilmiyorum. Demek işte hemen hemen.
Senedir var. 6-7 seneden beri var.
Sizin köy kestane olarak biliyor ama demek ki kornişon da yapıyorsunuz.
Yapıyor, bunu da yapıyor.
Hasan abi getirisi iyi mi?
Çok güzel.
Memnunsun yani.
Memnunum. Allah bin bereket versin. Bu sene hasılat iyi.
<laughs> Şey de iyi bak, salatalıkların neşesi de iyi.
Neşesi iyi.
Çok güzel görünüyorlar. Ben şeyi de çekerim hocam. Eriği de çekerim ben. Senin şeye geleceğim önce, kursa, sonra Mahmutlara geçeceğim, tekrar buraya gelirim.
Şeye geçeyim, ileri geçeyim mi?
Aa, olacak. Ne var orada?
Orada kurs çekeyim.
Aa, o gitmeyeceğim hocam.
Orada da çok ya.
Hasan abi, imece usulü mü, yövmiye mi veriyorsun?
Yövmiye.
Ha, iyi. Yövmiye iyidir inşallah.
Yövmiye 500.
Az ya, enkine artır.
Ay, bu sene zaten 4 saat çalışıyorlar, 3 saat.
Öyle mi?
Ha.
Yok canım.
Tabii.
Kaçta başladınız?
Sabah 6.30, 7'de başladık.
Şu an saat 10.
Ha.
Biraz sonra bırakacaksınız.
Tamam. Bir saat sonra bir varmaz, bir saate varmaz.
Karınlarını doyuruyor mu?
Tabii, yemek veriyoruz.
Ne zaman?
Saat 11.30'da yemek veriyoruz, kahvaltı.
O zaman kahvaltıya ben de geleyim gari.
Tamam hocam.
Nerede yapacağız kahvaltıyı?
Evde.
Ha, eve mi geleceğiz?
Evde yapıyoruz. Eskiden burada yapıyorduk. Şimdi erken bittiğinden acıkmıyoruz.
He.
Burada piknik yeri yapıyoruz.
Kılavuzlarda saat 4'te 5'te başlıyorlar, 1'e 2'ye kadar. 8-9 saat. Sizde daha iyi o zaman.
Ya biz şimdi bir hanımla ikimiz olduğundan kısıtlı iş.
Tamam.
Ay, bu sene 1000 kök var. Çok fazla ekmedik.
Ama iyi ki alıcı ayağına geliyor.
Geliyor, 150 kiloyu buluyor. Bereketli.
Günlük 150 kilo.
Günlük işte bir gün atlıyoruz, bir gün atlamıyoruz.
Para peşin mi?
Para daha şu anda para yok.
Alamazsa ne olacak?
Odan battıyorsak onu bilemiyorum.
Enki işi sağlama alsaydın. Hocam böyle iş olur mu ya?
Yok yok, şey, paralı haftada bir geliyor.
Öyle mi? Sıkıntı yok değil mi?
Yok, parada sıkıntı yok. Haftada bir geliyor paralı.
Tamam.
Haftada bir ödemesi yapılıyor. Ondan sıkıntı yok.
Hasan abi ne kadar güzel yerin ya. Buranın mevkisinin adı ne?
Ören mevkisi.
Ören mevkisi mi?
Evet.
Çanakçı köyünde Ören mevkisi var.
Ören.
He. Düpdüz bak.
Suyu nereden getiriyorsun?
Su 6 kilometre yukarıdan geliyor.
Sondaj mı? He.
Oradan Sarıçayır'dan geliyor. Şey ben, Ali Bey Deresi dedi.
Gölet var ya, gölet.
He.
Göletin ardından.
Ta oradan getiriyorsun ha boruyla.
Boruyla.
Ona da masraf etmişsindir.
O 85, 86, 87 lira getirdik.
Oho, kaç sene oluyor?
Köyün suyu var burada, o da camiye gidiyor.
Tamam.
Soğuk su
Bura 2-3 dönüm var herhalde Hasan abi.
Bura mı?
He.
4 dönüm.
4 dönüm, tamam. Taze fasulyen de var.
Var. Bunlar da çek.
Çekeriz çekeriz. Taze fasulye çoktan çıktılar. Sen satmıyorsun herhalde, getir.
Bu üçüncü.
He. Sen getirmiyor musun? Ben görmüyorum seni pazar yerinde.
Şimdi bizim yalnız bu sene yalnızım. Genellikle onlarla pek uğraşacak vaktim yok benim.
Tamam.
Satışa başlamadı daha, biraz az sonra başlar.
Başlar.
Tamam. Nasıl hanımlar, toplaması kolay mı?
İyi ya. İdare eder yine.
Yoruluyorsunuz değil mi? Devamlı eğiliyorsunuz.
Yoruluyor ya, yorucu.
Eldivenle topluyorsun sen.
Ha, eldivenle de.
Bazıları eldiven kullanmıyor.
Eldiven batıyor, batıyor. Takmazsak ellerimiz batıyor.
Öyle mi? Tikenli mi?
Kendi.
Gene ele batıyor hocam, bir de şey siyah böyle işte şey zor çıkıyor.
Böyle oluyor.
He, evet, çıkarıyor musun onları?
Çıkıyor sabunla şeyle iyice, iyice sürtersen çıkıyor.
Sabunla çıkıyor sonra.
Tamam.
Şimdi alışa bazı eldiven kullanamıyor. Bazıları kullananlar eldivenle topluyor.
Evet.
Kendisinde meşhur bu de.
Tamam tamam. Siz bugün Karahasan'a yövmeye mi geldiniz?
Bugün Karahasan'a yövmeyeceğiz.
İyi, Karahasan maşallah iyidir ya. Ben Karahasan'ı severim.
Her zaman geliyoruz.
Şimdi o şeyden patrondan alamadım diyor. İşçilere verecek mi?
Verecek mi?
Vallahi Ali Hocam ben dayıbaşıyla konuştum. Ben diyor işçimi asla mağdur etmem diyor. Patronu almasam bile diyor işçime veririm diyor. Yılın 12 ay iş bulurum işçime diyor.
Şey götüren dayı başı adam patronu biliyorsa dayı başını bilir orada.
Aynen aynen.
Giden işçiler dayı başını bilir.
Aynen.
Biz deyince babamı bilir.
Aynen.
Biz amcamı biliriz.
Karahasan.
Hı, Karahasan'ı.
Ne?
Abla, halı dokumak mı iyi, bu kornişon toplamak mı iyi?
Hepsi, hepsi.
Para kazandığından her şeyi mi diyorsun gari?
Halı da iyi, bu da iyi.
Halı dokuyor musun sen?
Dokuyor.
Ha, kışın değil mi?
Kışın da halı dokuyor.
Ekim ayında.
Ekim'de, Kasım'da.
Tamam.
Hani baba sen samanı sana mı gitti?
E sen köyde durmuyorsun değil mi?
Kışın Demirci'deyim, yazın köydeyim.
E beyin Demirci'de.
Gelip gidiyor.
Ha, tamam.
İşten çıktıktan sonra.
Tamam, anladım.
Sabah gidiyor. Bağ bahçe diyoruz yazın.
Tamam, çok güzel.
Anne, üstümüzde var mı bir daha sıra? Ben bunları kokuya attım.
Ama sen Garasan'ın hanım eşi misin? He, maşallah, siz karı koca amma çalışıyorsunuz ha. E paraları ne yapıyorsunuz siz?
Birikiyoruz, çuvala dolduruyoruz.
Çuvala mı dolduruyorsunuz? Altın mı alıyorsun, dolara mı yatırıyorsun?
Dolar.
Dolara, iyi, aferin. <laughs> Maşallah. Ama torunlarınız çok, siz torunlara yatırım yaparsınız.
Bunlara yatırım.
Tabii, okuyacaklar, evlenecekler, düğün edecekler. Ne güzel bak, arkada taze fasulyeler de var.
Annem, oğlum vardı. İyi, biz az kaldık ha. Dur, cuvaya geçeceğiz biz.
İyi, geçin siz bak.
Biberler falan toplayacağız.
Hasan abi, buraya mı biriktiriyorsun galiba çuvalları?
Ha, buradan.
Buradan taksiyle mi götürüyorsun, şu taksiyle?
Taksiyle, traktörle.
Traktörle.
O da geliyor.
Tamam.